Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve saat 9'u 5 geçiyor. Dün çalışmama rağmen bugün erken kalktık çünkü Adapazarı'na düğüne gidiyoruz. Ama benim niyetim düğüne gitmek mi? Hayır tabii ki de. Orada bir iki yer falan gezeceğiz. O yüzden böyle normal giyindim. Efendim? Telefonda. Arkadaşım. Anne video çekiyorum anne. Video çekiyorum. <laughs> Gözüme taş takacağım. Aklıma her şey geldi. <laughs> Ay prenses geliyor. Gel.
Ne çekiyorsun?
Biz şimdi Adapazarı'na gidiyoruz ya, video çekiyorum. Sana da taş takacağım, gel.
Ne?
<laughs> Gel.
Niye taş takacaksın?
Bir şey olmaz, gel.
Nasıl çıkacak ki o taş?
Aa, taş hemen çıkıyor.
Olmaz ya.
Adapazarı'na gidiyoruz. Allah'tan bir gezmeye gelelim dedik. Kar yağmadı kaldı.
Bu ne ki?
Güzel bir şey.
Masa
Oha, 1000 TL.
Masa mı güzel mi?
Tamam, böyle oluyormuş ama 1000 TL.
Bak. Çok güzel ama ha.
Balkon
950.
Ama hamak pahalı.
Bir verdin ya baba, 5 euro zannettim. Hamak çok güzel, beyazı.
Ben de öyle bir tane
Beğenmediysen dedi, şeyi varmış, mangal yakıyor dedi, ters çeviriyor dedi.
Burada nasıl mangal yapacaksın anne?
Malzeme
Parçası var burada ya. Bunun içi niye böyle?
Güveç daha güveç.
Aa, güveç.
Çok lezzetli oluyor dedi. Hani mangal kömürüyle uğraşmıyorsun, içine atıyorsun.
Parayı dolduruyorsun, dolduruyorsun, kırıyorsun sonra. Elis masası da var. Küçücük masa 250 TL. Her şeyi çekiyorum. Orman gezecektik. Tesislerde geziyoruz. Sinem'i bekliyoruz. Hala gelmedi.
Hiç de bile yapmıyor.
Hayır, şu an çiseliyor gibi düşünelim. Şu an güzel azaldı, ormanda gezebiliriz. Elis, ben de istiyorum. Ekmeği kendisini komple ver. Bir tane. Küçük. Heh, ver onu ben yiyeyim. Oy. Ya! Alma. <laughs> Ya sen bizi nasıl bekletirsin bu kadar saat?
Ya ne yapayım? Son dakika kala haber veriyorsun.
Ya bunlar telefonu kapat dediler ya Sinem, o zaman durdum ben.
Başlayacaktım. Tam derse başlayacaktım. Oturuyordum. Babam aradı. Geldik.
Ben her gün sordum, her gün.
4 geçe aradı. Tamam, 4 geçe aradı. Minibüs 15 geçe.
Çokluk olunca öyle karar
Ona binemezsem diğer 15'e
Evde
veremiyorum ha.
binmem gerekiyor.
de mi haber vermediler?
Evde verdiler de ben geleceğimi bilmiyorum ya.
Ha.
2 dakikada hazırlanıp aşağı indim. İnmemle minibüs geldi. İşte böyle hızlıyım.
Seni yarım saat bekledik.
Ne yapayım canım?
Ay çok güzel.
Sizi kötü bir yere getireyim. <laughs> Burayı bilmiyorum. Bak seni şeye götürebilirim.
Ben geleceğim buraya yazın sana gezmeye de nerede kalacağım?
Gelecek mi? Ben yurtta kalırım. Sen nerede kalırsın bilmiyorum.
Beni yurda almıyorlar. Ben öğrenci değilim. Ne okuyacağım? Sırtım çok ağrıyor Sinem.
Ne yapayım? <laughs>
Şöyle bir ortasına bir baskı uygulasam.
Bizim odaya gel. Bizim odada 2 tane daha fizyoterapist var.
Valla.
Vallahi biz 3 kişiyiz. Ne sandın kızım?
O her gün, her gün kükürt.
Tabii ki de. İlk dönem böyleydik işte.
Çektim. Sinem burada fotoğraf çekinelim.
Tamam. Ben çok kalın giyinmişim ya.
Sen üstündekini çıkartabilirsin.
Nasıl almışım? O yüzden oraya gideceğim.
Arkadaşlar, şu an Sakarya Orman Park'tayız.
Evet.
Burası gerçekten çok güzel.
Evet, burası akşamları da ışık oluyor galiba.
Yeşillik falan. Galiba deme, sen burayı biliyormuşsun gibi davran.
Galiba. Burayı biliyorum.
Hangi tarafa gidelim? Böyle gidelim.
Ya bizim burası işte canım ha.
<laughs> Aa, çok güzel ama hayalimde daha başka şeyler vardı böyle.
Sakarya. <laughs>
Daha şelale, ırmak.
Mesela.
Bir kere piknikteyken gitmiştik. Sen var mıydın? Yoktu. Sen neredeydin o zaman?
Üniversite okuyorum.
Hayır, üniversite yoktu o zaman.
Bilmiyorum, nereye gittiniz? Buraya mı geldiniz?
Piknikte, dernek pikniğinde var mıydın? Sakarya'ya gelmiştik piknikte.
Ha yok, o sene biz gelmemiştik.
Pikniğe mi gelmemiştiniz?
Evet, o sene biz gelmedik.
Ki yoklarmış işte, her neyse.
Yokuz işte canım aa.
Oraya gitmiştik. Sınavlar. <laughs> Sınavlam o tarafa gitti.
Birazdan arkamızdan gelir.
Ya aman neyse, her neyse. Düğün için gelmedik buraya, gezmek için geldik.
Ya aslında sen onun için gelmişsin.
Ben onun için geldim.
Amcamlar geldiğinden beri söyleniyor çünkü.
Geldiğinden beri diyor ki düğün evine gidelim, düğün evine gidelim. Saat daha 3. Tavuklar var orada.
2,5 hatta 3 de değil.
Bu ne? Bunun içine giriliyor mu acaba? Ha, mescit diyor.
Anasını.
Giriliyor tabii ki.
Giriliyor tabii.
Ama Şenol Morgut Anosu.
Şenol. Şenol.
Şenol.
<laughs> Özledin mi beni?
Arkadaşlar.
Doğruyu söyle.
Çok özlemedim şimdi, yalan olmasın. <laughs> Çünkü Ramazan bayramından buraya ne 2 hafta geçti Sinem.
Başımı alır gider hemen. <laughs> Özlemiş olman gerekiyordu aslında.
Çok özledim.
Heh, tamam.
Şaka bir yana.
Ya işte özlemen lazım. Kim çağırdı?
Efendim. Oraya mı gelelim?
Çıkıyoruz mu dediler.
Çıkarlarsa çıksınlar aman.
Bak ikimiz baş başa kalırsak seni tamam.
Hı. Ben buraya geleceğim. Bak beni çok güzel yerlere götürmen lazım.
Bak seni biz
Para sınırsız, öyle düşün.
sınavdan işte bu pazar günü sınıf arkadaşlarımla Sapanca'ya gideceğiz.
Siz kimsiniz tam olarak? Ha. Sapanca'ya mı?
Sapanca'da gezeceğiz işte.
Sapanca'ya çok gittim ben.
Kaç defa gittin?
Lan 7 kere falan dernek pikniğini orada <laughs> yaptılar. Çok gittik.
Saçmalama, dernek pikniğiyle bizim gittiğimiz yer bir olmayacak.
Oraya mı geleyim şimdi, siz kankilerinizle gideceksiniz?
Hayır. Gideceğim, gezeceğim.
Ha? He, evet sen zaten önce git, gez.
Sonra da seni de gezdireceğim.
Böyle tam en güzel yerleri bul.
Tamam.
Ben öyle.
Bak.
Bir bungalov kiralarız. Bungalovda kalırız ikimiz.
Aynen aynen. Ben de para basıyordum.
Tamam, arkadaşlarından da 2 kişi gelse 4 kişi parayı bölüşürüz.
<laughs> Hangi iki kişiyi seçiyoruz?
Olmaz mı?
Hangi iki şansı?
Daha fotojenik olanlar, daha eğlenceli olanları seçeceksin.
Tamam bakarız. O zaman Aysun da gelsin. Aysun abla da gelsin. <laughs>
<laughs> Dur, çok mantıklı değil mi? Evet, Aysun gelebilir. Şu an mantıklı oldu. Buradan mı gittiler Sinem acaba? Ha?
Burası neresi? Biz nereye girdik?
Onların gittiği yol neresi? Burası başka bir yer.
Çaktırma. Çık çık çık.
Gel gel.
Çıkmaza giriyoruz.
Yo, doğru.
Ha, evet, tavukların şeysiymiş burası.
Bakın şimdi birazdan size güvercin, tavuk mavuk göstereceğim.
Bu. Ya sanki hiç görmediğin şeyler.
Ah bunlar ne biliyor musunuz?
Kuş.
Sepet kuyruk güvercini. Sen bilmezsin, ben bilirim.
Of of tamam.
Bak ayaklar falan böyle değişik. Ama çok şeyli olduğu için bu arada burada yazıyordu.
Allah seni. Bak, bu da. Dur okuyayım.
<laughs> Bir yandan okunmuyordur.
<laughs>
Ay bu çok güzel bir hayvan. Bu Kafkas sülün. Fıstık gibisin maşallah ama gözükmüyorsun. Gel kameralarıma bir poz ver gel. Gel kız gel.
Kırmızı altın sülün diyor. Hangisi?
Sen o kadar güzel değilsin, kusura bakma.
Hey.
Bıldırcının büyük haline benziyor.
Hayvana hakaret etti şu an.
Neymiş? O burada ya.
Onun.
<gasps> Lop tavşan ama sizi görmek istiyordu.
O da yok.
Tam tam istemiyorum. Gel.
Orada bak.
<laughs> Hani?
Kafesin içinde.
Ay tüy yumağı ama gözükmüyor.
Ne oluyor?
Paçasız tavuk ama güzel tavuklar ha bunlar. Gümüş ve altın ziprit tavuğuymuş.
Bir zahmet güzel olsun. Bu da en küçük tavuk diyor.
Öyle kız.
Aa, mavi yumurtacı diyor. Ne yani, bunların mavi yumurtası mı var?
Aysunların da tavuğu vardı. Gerçekten mavi yumurtaları var. Bu hamile bir kedi.
Ay bu saldıracak gibi duruyor.
Şşt, pest. Güzel bir yere geldik işte. Heh, söyle. <laughs> Sizi ben getirdim de söyle, utanma.
Yok, ben getirmedim. Burası aklıma bile gelmedi. Niye bilmiyorum.
Elis beğendi mi burayı?
Evet.
Güzel değil mi?
Ama bir daha geleceğiz. Ama yağmur yağmayınca geleceğiz.
Şu an yine de yağmıyor yağmur.
Ama kaydıraklar ıslanmış o yüzden.
He, sen kaydırağa binemedin.
Evet, sadece baktık.
Arkan hep ıslanacak. Gezmemiz bitti. Güzel bir yer yapmışlar. Vallahi çok beğendim. Şimdi nereye gidiyoruz? Düğün evine gideceğiz galiba. Halam Sinem'i rehin aldı. Fotoğraf çektiriyor her yerde. Bakın şimdi. Sinem de zavallım gidiyor. Şimdi de gel. Gelsene.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Duran şöyle.
Evet, düğün evine geldik. Burada Zeyno'yu gördük. Zeyno bizim köyden arkadaşımız.
Merhaba. Evet, ben köyde oturuyorum.
Köyden, Hisarcık'tan. Şimdi buraya geldik. Burası Sakarya değil mi?
Evet, burası Sakarya.
Tamam, Sakarya'ya geldik. Zeynep dedi ki sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
İnek.
Gezdireceğim sizi dedi. O yüzden yollara düştük ve gidiyoruz.
Döveler.
Yolumuz da bu arada bu. <laughs> Burası. Bakalım bizi nereye götürecek.
Allah.
Hadi bakalım. Abonem kaç hemen söyle. Tahmin.
500. 500'ü geçti mi?
5. Abi ben bir şey demiyorum.
Ya 500.
Tahmin edeceksin.
500.
En son kaçtı, ben ona göre tahmin
Sence ne kaç? Sen en son ne zaman biliyorsun ki,
Evet, ben de en son bilmiyorum.
En son ama şimdi ben bayağıdır Instagram'a girmiyorum ondan.
ben <laughs> nereden bileyim? Ha, tahmin edeceksin.
Şimdi
Salla. Bu kız 500 dediyse ona göre salla yani.
ben de 530 diyorum.
O kadar olmaz.
Siz biliyorsunuz. Şu anki abonem 560.
Ne?
En yakın benim bu arada.
Ne oldu?
Ya işte.
Senin abonen o kadar arttı mı?
Yollarımız arkadaşlar. Saman arabası geliyor.
Tamam. Has köylüler kendini belli etsin.
Eyvah, üstümüze geliyor.
Burası sıkıntı. Bence burayı çekmesen.
Ayağımız çok da çamur olmasa mı?
Dur bakayım işte. Şuradan atlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Doğallık, her şeyi çekeceğim. <laughs> Sen burada okumuyor musun? Ne bu tripler?
Ya benim Akyazım bu kadar şey köy değilmiş. Onu öğrendim.
Burası bildiğimiz köy.
Allah'tan yüksek topuklu ayakkabılarım var.
İleri sonra değil zaten çimenlik de.
Heh, yolumuzu da açtı. Burada sizin inekler falan var mı?
Vardı da şu an nerede? İleride inekler var mesela, bir dakika. Ben şu kapıyı kapatayım çıkarsın.
İnekleri kaçırmayalım. Biz <laughs> Sakarya'ya geldik.
İnekler nerede ki?
İnekler bak, orada inekler var. Ben ineklerle fotoğraf çekinmek istiyorum.
Hepsi grup halinde. Hepsi birbirini tanıyor.
Ya da neyse vazgeçtim.
Peki orası çimenlik, burası niye değil?
Çok uzak orası.
Burada artık aşınma oldu herhalde, ne bileyim. <laughs> Çok bastıkları için ya da araba falan geçiyor buradan bazı. Eskiden araba
Neyse ki çamur kıvamında değil.
yok değil. Çimen
Toprak kıvamında. Yer yer hayvan gübreleri var yerde.
bazen çamur oluyor.
Ay ay nazikliğe bak.
Sansürleme. Aman aman önüne dikkat et.
Niye?
Bataklık.
Orası bataklık falan orası.
Aa, uyar bizi lütfen bak.
Yani siz beni takip edin.
<laughs> Salak salak atlarım şimdi çamurla.
Siz beni takip edin mi?
Önden Zeynep gitsin.
Takip edin.
Zeynep bizi fındıkta ne kadar eğlendiriyordun.
Yazın bir de böğürtlen oluyor. Böğürtlen oluyor. Çünkü bir geliyoruz, arı bir topluyoruz.
Ay güzel kız
Ay evet.
Reçelini de yapıyoruz.
burası. Burada piknik yaparsın da bir bakıyorsun sağında inekler var.
Tabii.
Yerde.
Her şey geç, gübresi var.
Yerde boklar var.
Aynen Pinterest pikniği ya.
Evet, tam olarak Pinterest pikniği bakın burası.
Tamam tabii. Aslında çok güzel ya.
Evet.
Çok güzel yer de.
Bu kadar doğal.
Bu kadar doğal. Doğallığın tam içindeyiz şu an arkadaşlar.
Köy burada.
Bu kadar doğallık bulamazsınız.
Ankara'ya doğru işte bu.
Ben nehir falan görmedim.
Nasıl görmedim?
Köprünün üstünden geçmiş olmanız lazım bir tane.
Geçtik köprüyü ters bile geldi.
Evet.
Oğlum ineklerin manzaraya bak.
Bu arada cidden çok güzel ama işte.
Arkadaşlar bana bakıyorlar. <laughs> Üçü de. Aa ama. Ama ne yapıyor? Şşt. Evet, Zeyno'nun öve öve bitiremediği. <laughs> O göl burası.
<laughs> Sakarya Gölü, ay Nehri.
İleride adamlar burada balık tutuyordu. Demek ki balık var.
Ya var da çok kirli artık, eskisi gibi kalmadı. Çok vardı önceden.
Evet bu kadar. Şimdi geri gidiyoruz.
Poz vermem.
Allah'tan bir salaklık yapıp kapıyı açık bırakmamışız.
Vallahi.
İneklerin hepsi kaçardı.
Yoksa harbiden giderdi.
<laughs> Ay hepsi kapıda bekliyor.
Bunlar bize saldırmasın.
Kovacağım şimdi.
Saçmalama. Hepsi koşup bize saldıracak Sinem.
Hayır be saçmalama.
Ay ben
Anne var, ne bakıyorsunuz ayol?
Onlar dibine kadar girmiş, yapmaz.
Şuradan çıkış var galiba.
Saçmalama Sinem gel. Üstümüzü çektireceğiz.
Tamam dokunsunlar bir şey yapar.
Ey ısırgan.
Uy mı?
Isırgan var ya.
Bunları kovsana biraz.
İnekleri mi kovayım? Bekle aşko, kovuyorum şimdi. Beni izle.
Geleceğim.
Çıkın.
Bak bana dik dik bakıyorsunuz, olmuyor böyle.
Şu boynuzlara bakın.
Oha oha. <laughs> Gözümün önünde ne yapıyorlar?
Hadi.
Ay Gizem abla, kameranı alır mısın benden?
Atma kız.
Ah.
Büyük ihtimalle
Aa, hiç mi öyleme?
bizim ineklere bakmaya geldi.
Sizin inekler de var mıydı burada?
<laughs> Evet, nerede oldu?
Çıkmıyor taşı, belli olmuyor.
Biz Zeyno'lardayız. Sinem o yüzüğü benim elimden 2 kere aldığı için ona hediye ettim artık yani yapacak bir şey yok.
Evet benim. Ya bu aslında ciddi ilişki yüzüğü ama ben bunu Gizem ablamdan alıyorum. Yapacak bir şey yok, benim oldu.
Ciddi bir ilişkimiz var Sinem. Zeynoş'un kekini yiyeceğiz şimdi.
Ay evet. Çok merak.
Bu arada hiç gerçekleşmeyecek hayaller kurduk yine.
<laughs>
Bayramdan sonra ben Sakarya Sinem'in yanına gidiyorum ve 2 gün felekten bir gece yapıyoruz.
Bak öyle değil. Bayramdan sonra benim okulum da bitiyor. Birlikte Sakarya'ya gelip geziyoruz.
Gezeceğiz. Sinem bizi gezdirecek ama bir gezdirecek, bir gezdirecek.
Yani ben seni istediğin her yere götürebilirim.
İnşallah. Hadi bakalım.
İşte.
Bu arada Sinem'i ikna ettik. 4.30'da gidecekti. Şimdi 6.30'da gidecek.
Evet yani çok da zor olmadı beni ikna etmesi. <laughs>
Şöyle bir lütfen gitme dememiz için bir yalvardın gibi oldu ama.
Ya benim normalde yarın sınavım var. Ona çalışmamak için gitmiyorum. <laughs> Yoksa başka bir şey olamaz.
Ya ben dün işte çalışıyordum, mesaideydim. Bugün şu an buradayım. Gerçekten çok değişik.
İşte dün İstanbul'daydın. Bugün benim yanımdasın. Kader.
Kader.
Yapamıyorum zaten, başkasına vermiyor. Orada yapacağım. Başkasına ver. O işte bayağı şeyin dışında işte ya.
Tekrardan merhaba. Şu an saat 11'e 40 geçiyor neredeyse ve yeni eve geldik. Acayip yorgun hissediyorum kendimi. Yani bütün hafta çalıştım, cumartesi çalıştım, pazar günü de sabah 8.30'da kalktım ve bütün gün oraya git buraya git gel. Ve evdeyiz. Çok yoruldum. Vlog burada bitti bu arada. Taşın bir tanesi düşmüş, bir tanesi burada. Vlog bitti. Eğer beğendiyseniz, kameram sallanıyor. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.